İyi akşamlar. Ee, beklediğimiz kargomuz geldi. Ee, bunu e, ördeklerin havuzu için e, aldım. Bir tane hav e, şey, normalde havuzları vardı ama onları kazlara bıraktık, şey yaptık. Ee, şimdi ördeklerimiz çok olduğu için de onları yeni bir havuz sipariş vermiştim. Ee, şimdi paketi açalım bir bakalım. Rengi de mavi bunun. Diğerkinin kırmızıydı. Malzemeleri bu şekilde galiba bunlar şeyini göndermiş, kumaşını. Bu da şeyin giriş çıkışı, suyun giriş çıkışı yeri. Şimdi böyle bir tane aparat göndermişler. Bu e, diğerkinde yoktu. E, normalde e, şu şekilde böyle açtığında bu şekilde suyu aktarıyorsun, içindeki suyu. Pis suyu dışarı aktarıyorsun. Ama e, bunun sayesinde normalde hortum takamıyorsun mesela. Direkt suyu buradan akmak zorundaydı diğerkinde. Ama bu şekilde koyduğunda bunu hem hortum takıp da dışarı bir şey sulamak istediğinde ya da bir yere, başka bir yere aktarmak istediğinde hortum takmak için de başka bir aparat göndermişler. Bu çok güzel düşünmüşler. Şimdi bu şekilde büyüklüğü tam böyle kurduk. Bunun için şimdi su doldu koyacağız. Suyla doldurduktan sonra bunlar yüzmeye başlayacaklar. Şimdi bunlar biraz korktu havuzun e, havuzun biraz farklı olması herhalde onları korkuttu. Eski havuzlar kırmızıydı dışarısı. Biraz şu anda korkmuş şekilde orada duruyorlar. Evet, su dolumu başladı şu anda. Yaklaşık bir altı yüz litre su alıyor bu. Suyumuz biraz az geliyor şöyle. Büyük ihtimal yaklaşık bir saat geçebilir belki de olması. Dün akşam da öbürkünü doldurmuştuk, kazlarınkini orada. Daha geçirmedik kazları da. Bunlar biraz korktular şu an. Suyu normalde çok seviyorlar değil mi? Hadi dolsun bakalım.